Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi size iki tane iki kare farkıyla ilgili iki tane basit soru çözeceğim. Şu sorumuz daha basit. Bundan başlamak istiyorum. Hemen bakıyoruz. Bakın kare farkı olduğunu nasıl görüyoruz? Öncelikle şurada kareler var. Buradan direkt gözümüze çarpabilir. Şurada eksi var ve dört ve dokuz aslında iki ve üçün kareleri şeklinde olan sayılar. Hemen bunu düzenleyelim. iki a'nın karesi şeklinde yazabilirim. Eksi üç b'nin parantez karesi şeklinde yazabilirim. Bunlar neymiş? otuz bir eşitmiş. Hemen öğrendiğim bilgileri uyguluyorum. iki a'nın karesi eksi üç b'nin karesi nasıl yazılır? Önce toplamlar artı iki a artı üç b çarpı iki a eksi üç b şeklinde yazabilirim. Sonra bakıyorum otuz bir sayısı. otuz bir sayısı bir e, nasıl bir sayıdır? Asal bir sayıdır değil mi? otuz bir dediğimiz şeyler e, yani çarpanları bir ve otuz birden başka e, çarpanı yoktur. Şimdi buraya baktığımızda bunları doğal sayı olarak düşünelim bu ifadeleri. Şimdi bunlar iki a eksi üç b ve e, nedir bu? Bunlar a ve b'yi pozitif doğal sayı olarak düşünelim. Ben onu tam sayı olarak düşünelim. Ben onu eklemedim ama o şekilde düşünelim. Ee, o zaman büyük olan ifade toplamlı ifadedir. Burası otuz bir eşit olması gerekiyor. Şurası ise bir eşit olması gerekiyor. Hemen düzenleyelim ve e, ifademizi bulalım. iki a artı üç b eşittir otuz bir diyeceğiz. Sonrasında iki a eksi üç b eşittir bir diyeceğiz. Şimdi burada iki bilinmeyenli iki denklemimiz var. Şurada artı üç b var. Burada eksi üç b var. Bu ikisini toplar isek burası sıfır etmiş olur. Artı şu, şurada iki a var. Şurada iki a var. Burada dört a var. Eşittir. Ne oldu? otuz bir artı birden otuz iki. dört a dediğimiz şey otuz ikidir. O zaman a dediğimiz şey sekizdir. A'yı sekiz bulmuş oldum. Getirip a'yı yerine yazarsam istediğim denklemde yazabilirim. A'yı şu iki, ikinci denklemde yazalım. iki çarpı sekiz eksi üç b eşittir bir. on altı burası. on altı üç b eşittir on beş etmiş oluyor. üç b eşittir on beş ise b dediğim şey eşittir beş gelmiş oldu. Buradan b ve a'yı bulmuş oldum. Gelelim bu diğer soruya. Şuradaki soruya bakalım. Şimdi buradaki soru diğer soruya göre daha karmaşık ve sadeleştirme gereken bir soru. Bu soruda da en sade şeklini bize, bize soruyor. Hemen ifadeleri bildiğimiz üzere yapalım. Şimdi burada dört a var, şurada eksi var, şurada dört üzeri b var. Üzeri. Şimdi o zaman ben bunu iki üzeri şeklinde yazabilirim. iki üzeri iki a eksi iki üzeri iki b bölü iki üzeri a artı iki